Bir zamanlar çok kibirli bir prens, yaşlı bir kadını kapıdan acımasızca kovmuştu. Kadın aslında güçlü bir cadıydı ve prensi çirkin bir canavara dönüştürdü. Belle akıllı, güzel ve kitap okumayı seven farklı bir genç kızdı. Babası Maurice ormanda kayboldu ve aç kurtlar onu kovalamaya başladı. Karanlık ormanda gizemli ve büyük bir şato keşfetti, içeri girdi. Çirkin canavar öfkeyle belirdi ve zavallı babayı zindana hapsetti. Belle şatoya geldi, babasını kurtarmak için onun yerine kalmayı teklif etti. Günler geçti, Belle canavarın aslında nazik ve yalnız olduğunu anladı. Canavar ona muhteşem kütüphanesini gösterdi, Belle'nin hayallerindeki yerdi burası. Balo gecesi birlikte dans ettiler, Belle artık onu farklı görüyordu. Belle seni seviyorum dediğinde büyü bozuldu, altın ışıklar parladı. Prens yeniden insan oldu ve Belle ile sonsuza dek mutlu yaşadılar.